Bursa'nın İnegöl ilçesinden aldığı yirmi altı ton mobilyayı Irak'a götüren tır Şanlıurfa'da devrildi. Kaza Gaziantep-Şanlıurfa otoyolunun Birecik ilçesi yol ayrımında meydana geldi. Bursa'nın İnegöl ilçesinden aldığı yirmi altı ton mobilya Irak'a götüren Ömer U'nun kullandığı tır, iddia göre virajı almaya çalışırken sürücüsünün kontrolünden çıkıp devrildi. Kazada sürücü hafif şekilde yaralanırken tırın içerisindeki ambalajlı mobilya parçaları yola saçıldı. Kazayı görenlerin haber vermesi üzerine bölgeye giden sağlık ekipleri yaralı sürücüyü ambulansa alıp olay yerinde müdahale etti. Kaza nedeniyle kısmen kapanan yol mobilya parçalarının kaldırılmasıyla birlikte yeniden trafiğe açıldı. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.
عم ياخذ.